5 plat vs 5 plat fakat bir takımın içinde gizli radyant var. Yani ben varım. Maçta konuşan kişi ben değilim ama oynayan benim ve bundan hiç kimsenin haberi yok. Ve bu sefer diğer bölüme kıyasla sadece karşı takımı trollemiyoruz. Bizim takımı da üstelik kışkırtıyoruz. Hoşunuza giderse toplamda 20 beğeni bekliyorum. Let's go. Bu ben ISO alabilir miyim desene bir. ISO'luk atalım.
ISO alıyorum ya. ISO alabilir miyim ben?
Arkadaş göstermişti ama al. Sıkıntı yok.
Kendime güveniyorum ya.
İbo desene ne zamandır plat stacksınız diye.
Siz ne zamandır stacksınız platta?
Uzun zamandır ya. Ben kendimi bildim bileli.
Bir yıldır varım.
Yıl da çokmuş ya. Hiçbir rank atlamadın.
Zorlanıyorum. Takıma hep troll geliyor.
Ne mevzu sende bitiyor ya ama.
Tabii ya. Ben iletişim, takım oyuncusuyum. Denileni yaparım.
Ya Sage falan mı oynuyorsun yoksa?
Her şeyi oynarım yani sen ne istersen o güzel gönlün, o güzel ağzın ne söylersen.
Nereye? B'ye gidiyorum ya ben.
Bence agresif başlama ya. Gerek var mı? Biraz yatalım.
Yani vururum diye düşünüyorum ya.
İbo şey desene Sova'ya. Clove'a smoke attır, şuraya da ok attır.
Smoke atsana Clove bir tane benim önüme.
Yayson'un önüne attım.
Biraz gapli oldu ama olsun.
Sova ne yapıyorsun desene.
Sova ne yapıyorsun lan?
Allah. Nereden vurdu o?
Hepsi burada galiba.
Sova sattı ama ben toparladım desene İbo.
Evet,
Sova sattı da Allah'tan vurdum, toparladım.
Zorlama ya bence.
Oo. Dönüyorlar mı?
Tamam, diğeri City'ydi. City'de duydum yanlış duymadıysam.
90.
Neredeydi o?
İso şüpheli. <laughs> İso şüpheli.
Evet, o biraz.
Nasıl vuramadınız siz onu?
Ben nereden yediğimi bile anlamadım ya.
Adam iyi vurdu.
Nasıl vuramadık lan?
Jet sen Eco Hunter mısın der misin?
Oo, bizim Jet Eco Hunter çıktı.
Clove'dan smoke istesene, smoke'tan vuracağım. Bende hile vardı, hile vardı İbo.
Clove smoke at. Smoke'tan vuracağım.
Tamam.
Hile var bende.
Gelecek.
Bak bir daha smoke'tan vuracağım.
Birinde hile mi var lan acaba?
Ben İso'dan şüpheliyim arkadaşlar.
<laughs> Ben de bir tık hani trole girmiş gibi, hile açmış gibi davranıyor bir tık.
Var mı info?
Atladı bu arada odunluk tarafı.
20 canım var.
Oğlum nasıl ölüyorsunuz ya?
Biri girmiş.
Nasıl ölüyorsunuz lan?
Senin önünden.
City olabilir.
Site var mıydı?
Bilmiyorum. Last side olabilir ha.
Aga siz için info vermiyorsunuz ya.
İnfonuz çok az ya. Diğeri nerede?
Gördüm.
Gördüm,
Gördüm, dur. Bu çocuğun plat olduğunu düşünmüyorum bu arada, haberiniz olsun. Vandal aldı tabi.
İbo vurursam andırsana.
İşte bu! Gördün mü lan?
Kanka sakin.
Aga ben çok iyiyim. Yani o anlamda demedim. Kendime güvendiğim için dedim ama biri sürekli laf sokuyor bana ya.
Hayır, Spike'a yere bakarak yürüyorsun, sprey atıyorsun ultide, sonra çığlık atıyorsun. Bence biraz sakin olsan daha iyi olur. Yanlış anlama, kötü bir şey demiyorum ama biraz ne bileyim.
Ya bir de şey hani biz burada konuğuz ya.
Ya ben de öyleyim zaten.
dedi. Şimdi burada daha sağlıklı bir iletişim kurmalıyız ki hani buraya geldiğinde belki videoyu git çıkar hani buralar. Medeni gözükelim.
ben Kötü bir şey demiyorum zaten.
Öyle insanlarız zaten. Yok canım estağfurullah, hiç öyle algılamıyorum. Ama yine de iletişimi daha tatlı yapabiliriz yani.
Tur başladı, B'ye giremezler.
Aga sen toksiksin galiba desene İbo.
Tamamdır.
Sen toksiksin ya. Sendin değil mi plattan çıkamayan bir yıldır?
Evet benim.
Sen toksiksin ya normal.
Arkadaşlar bu arada rankları ben bir yandan göstereyim hani hepiniz rahat olsun.
Var mı info? Mid var.
Bir elde ben hata yapmış olayım.
Neyse bir elde biz hata yapalım.
Jet'e desene çık buradan diye.
Jet çık çık Jet. Burada ne yapıyorsun?
Kanka bana bir şey söylemesen olur mu ya? Ben kendi oyunumu oynayayım sana zahmet. 5v5 oynuyoruz ya. Rica ediyorum, teşekkür ederim.
Bir şey demedim ki abi. Önümde kaldırdı.
Ama yeter ya. Ben demiştim bize sentinel lazım diye.
O da orada. Onu da vurun artık. Kafasını gördün gördün gördün.
Enti.
Kanka ben senin sesinden oynayamıyorum ki. Niye böyle bu kadar çok konuşuyorsun sen?
Ben info verdim, demedim.
Sütlaç severim. Sütlaç severim. Beni bir dinler misin? Bir şey söyleyebilir miyim izninle? Sen şimdi böyle biz de buraya konuk geldik. Ben burayı hiç tanımıyorum. Ama sen bize böyle biraz tanımıyorsun ama bizi de tanımıyorsun.
Tamam, ben de konuğum zaten.
Burayı da tanımıyorsun. Hepimiz konuz ve bir 5v5 atılıyor. 7-0 öndeyiz. Şimdi senin böyle konuşmaların biraz beni tilt ediyor. Şöyle tilt ediyor. Sen sürekli şunu da yapın artık. Sen niye şöyle yaptın? Azarlıyor gibi konuşuyorsun. Sana zahmet kendi oyununu oyna, infonu ver, biz de verelim.
Haklısın aga, kusura bakma desene İbo.
Oyunumuzu oynayalım çıkalım olur mu? Rica ediyorum senden.
Aga
Haklısın aga, kusura bakma, entry alacağım şimdi
Kalpler kırılmasın.
kusura bakma.
izle de. Entry alacağım izle de.
Estağfurullah. Maç boyu bundan sonra teşekkür ederim.
Enter alacağım.
Tamamdır. Bu tarz infolar yeterli bizim için. Teşekkür ederim.
Bir tane daha vurayım mı desene İbo.
Sana vurayım mı?
Kafana göre oynayabilirsin.
Onda saygı cümlesi bitmeden bir tane
Evet dersen vuracağım de.
Evet derse vuracağım.
vuracağım diyorsun. Hayır.
O yüzden öldüm desene.
Evet deseydin, evet deseydin vurmuştum.
Okullar kapandı ya. Millet enerjisini atamıyor.
Ya okula gitmiyorum ki. Sova bana beyit atar mısın B'den?
Bir gel, bir susar mısın?
Atamam kanka.
Bir gelir misin Mert, Levi? Bir çok kısa gelir misiniz?
Geliyorum geliyorum.
Özür dilerim. Bir gel. İso sen bir oynasana. Takım oyunu olduğunu sana öğretelim bu oyunun. Git tek başına oyna.
Smoke istesene bari İbo. B'ye smoke atsın.
Smoke at bari.
Yok.
Yo yo hiçbir şey atmasana. Bir merak ediyorum.
Atmayacağız hiçbir şey.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Aga adamlar video çekiyor ama.
Tamam çeksin. Ben söylerim yani burayı kesip atsınlar. Sen bilmiyorum biraz tuhaf birisin.
Smoke bitiyor. Riske atmayacağım smoke atıp, haberiniz olsun.
Nasıl vurayım? Hepsi bana bak.
Kanka sen pik atamıyorsun. Nasıl platsın ya?
Taba bas bakayım.
E pik atmaya korkuyorsun.
Bıçak atalım bıçak.
Aldım aldım. Gel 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 gel. Arkasına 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 arkasına. Gel gel. Neyse.
Bir bilgi sızdırması falan mı var? Jet direkt bana bakarak gidiyor. Hani main olduğunu bilmeleri imkansız, öyle söyleyeyim sana.
Ufak bir ara neredeyse 3 yıldır çalıştım. VP'leri güvenli ve uygun bir şekilde alabileceğiniz yerden bahsedeceğim. Arkadaşlar Klasgame açıklama kısmında link var. Buradan neyle alakalı alışveriş yapmak isterseniz tıklıyorsunuz. Ben Valorant'ı göstereceğim ama geri kalan her şeyi de çok rahatlıkla alabilirsiniz. Sallıyorum bir savaş bileti almak istiyorum 1000 Valorant point'i. Hemen alıp tıklayıp tak diye bitirmem yetiyor. Anında zaten kodunuz geliyor. Kodunuz burada oluyor. Bunu kopyalıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Tık. Tık. Hop 2900 oldu. Bu kadar. Konuyla alakalı çok fazla soru geliyor. Nereden uygun alabilirim? Neresi güvenilir vesaire diye. Ya ben 3 yıldır çalışıyorum hani Klasgame'le. Bayağı da memnunum. Oldukça da ilgililer. Açıklama kısmında link var. Oradan kayıt olursanız aynı zamanda bana da destek olmuş olursunuz. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Yalnızca Valorant değil, geri kalan bütün detaylardan da alışverişlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bakiye yüklemek isterseniz de zaten bakiye yükle kısmındaki diğer seçeneklerin hepsini kullanabilirsiniz. Aldığımız yerden devam edelim.
Abi.
A ulti A giriyor. 3.
Bura ölü.
Bir can, bir can, bıçak, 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 bıçak,
bıçak, bıçak, bıçak, bıçak, bıçak.
Burada.
Kanka bıçak diyorsun, adamı vuruyorsun. Sen dalga mı geçiyorsun ya bizi?
Infolaşamıyoruz.
Info geçtim, nereye gitsek dörtler çünkü. Bir tane burada vardı, onu vurdum. Sağa yakın vardı, elektrik vardı, bir de iki short vardı.
Gelin tekrar A'ya o zaman. A'ya gelin, gelin, gelin.
2 aydır oyunu oynuyorum, plat oldum. Siz bir yıldır platsınız desene.
Ben bu oyunu... Oğlum niye trollüyorsun?
Sen trollüyorsun, bıçak atacağız diyorum.
Clove ultin var, ölsene desene İbo.
Clove ultin var, sen ölsene. Pikle bir şey yap.
Kanka kendi infon dışında vermeme konusunda anlaşmıştık sanki.
Heaven, Heaven, dikkat Heaven.
Main, main, main.
Helal lan diye bağırsana.
Helal lan. Şaşırttım.
Bağırmasan olur mu? Bunu sana 5. söyleyişimiz ama.
Kanka biz seninle niye sağlıklı iletişim kuramıyoruz Sütlaç?
İletişim konusunda bir tek sıkıntısı var arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, videodayız ama ben tryhard'ım, siz tryhard olmayın. Kanka videodayız, yavaş oynayın. Ama ben vuracağım, siz vurmayın. Kendimi göstermem gerekiyor şu anda. Daha 11'e 11 oynuyorum. Ama videodayız.
Adam tüm odağını adam vurmak için kullanıyor. Konuşmayı bilmiyor şu an.
Kanka toksiklik yapıyorsun, yapma lütfen. Yani.
Özür dilerim de İbo, 18 saattir Valorant oynuyorum. Gerçekten herkes toksik, bana da bulaştı desene.
Ben özür dilerim ya. Ben 18 saattir Valorant oynuyorum bu arada.
Özür diliyorsun, yine yapıyorum kanka.
Arkadaşlar ben bir Discord'a katılacağım bir saniye. Arkadaşlar sıkıntım var, selamlar.
Trollüyorlar ya beni.
Mi trollüyorlar anlamadım.
Beni trollüyorlar, ok atıyorlar yani.
Kusura bakmayın, kim şu an ne yapıyor bilmiyorum ama oyun sonu isterseniz kadrolara bir karma yapalım, olur mu?
Oyun sonu sadece konuşabilir miyiz peki?
Tabii ki.
Huzursuzluk biz teşekkür ederim. Yaklaşık 5 defa aynı şeyi 4 farklı arkadaş
Kanka o neymiş ya?
Sesli olarak trollemeye ve böyle tilt etmeye devam etti. Yani buna devam ediyor. Bize etmemiz
İbo bir canı var desene İbo, bir can, Sage bir can desene.
Yani bize bu kadar laf soktuğu kadar Vesaire vesaire.
İbo Bridge bir can desene İbo. İbo de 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 de.
Bu tabii ayrı bir şey. Ve bu kadar konuşuyoruz, üstüne şey diyor. Bir şey anlatıyorum ben mesela böyle uzun.
Bridge bir can.
Örnek.
Bridge.
2 gibi.
Ha öldü.
Yok kanka Bridge.
Böyle.
Sen iyi değilsin ya.
Sen bana mı diyorsun?
Bitti.
Aga.
Evet sana diyorum.
Sana diyorum.
Arkadaşlar ben bu durum için dilerim. Kardeşim sen biraz daha mikrofon kullanmayı azaltabilir misin?
Ya ben azaltayım da trollüyorlar yani, benim çok da yaptığım iş yok. Info verdim sadece bir iki kere sonra.
O zaman şöyle yapalım. Bak sen sadece oyunda yaptığın şeyle can infosu ver, o kadar.
Tamam.
Ben bunların plat olduğunu falan düşünmüyorum.
Bence ISO iyi ya bence.
Karşı ISO iyi.
Ben de öyle düşünüyorum. Bence de sadece ISO biraz ekstra vurdu ama o da yani ben de çok böyle içerikler yapıyorum. Hani kimisi geliyor hakikaten life atıyor.
Oyunda iyi olabilirsin ama bu toksiklikle senden
Ses kasıyorum bir dakika.
4 saniye
Ses kasıyorum bir dakika.
Ya bir dakika Bir sus ya.
Ses kasıyorum bir dakika.
Bana bir daha sesini yükseltme lütfen. Terbiyemiz.
Özür dilerim de. Özür dilerim bu.
Rica ediyorum senden.
Gerçekten çok özür dilerim de ki bilerek
Karışma karışma, bela atacak. Plant kurma sakın, tamam mı? Çok iyisin.
Aa, bizim adammış.
Ne yapıyor lan?
Ne yapıyor lan? Zıplıyor.
Adamsın.
Belamı çaldı lan.
Belamı çaldı.
Aslında her tur bela attı ama başımızın belası. Neyse.
Abi sana şöyle söyleyeyim, ben ISO'nun normal olduğunu da düşünmüyorum.
Dev olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Öyle bir şey aldım, böyle bir
Ya ben vuruşlarını garipsedim ama bozuntuya vermek istemedim. Emir sen ne düşünüyorsun? Sen de buranın povunu alıyordun.
Yani ben gördüm yani ekstra vuruş atıyor, yalan yok ama yani hile mile olduğunu düşünmüyorum. Yani bazen
hile değildir ama rank yüksek. Ya ben şundan dolayı
söylüyorum, bazen birileri çıkıp yani iyi oynayabiliyor. Şimdi herkes video stresini yönetemiyor anladın mı? Herkes heyecanlı ister istemez.
Ben bizzat
Kimisi de heyecanlanmıyor, vuruyor.
Hani şöyle nasıl desem, ben zaten birkaç haftadır adam gibi girmiyorum. Vuramamam gayet doğal da. Hani sana şöyle söyleyeyim, fazla şanslı vuruşları da vardı.
Umarım aşağıdakileri de aynısını yapmaz. Hani biraz böyle try hard oynayacağız. Ya oynamaya çalışacağız. Şey yapma.
Arkadaşa win vermek istemiyoruz ya kısaca.
konuşamadım ya. Evet. Konuşamadım.
İbo desene, ben sizi az önce tokatladım, kompu ben belirleyeyim mi desene.
Kompu ben mi belirlesem ya? Daha hani ben iyi oynamıştım. Ama gerçi süre de az kaldı.
Sen al entry reis.
Ben entry alayım ya aynen.
Ben değişeyim mi? Yok şu an değil.
Aldım entry.
Entry?
Bu da entry desene.
Bu da entry.
Neyse hayırlısı.
Bunları bir ezelim ya. Benim tek derdim o.
Hadi bismillah.
Hayır oynamıyorlar ya.
87 jet.
2. Bak önümdeler. Bak. Sal sal bela. Nerede?
Cypher satma, Cypher satma, Cypher satma.
Gel gel gel. Dumble pikime. Ha, nice.
Aldım aldım.
Çık çık pikleme çık.
Cypher satma artık. Cypher.
Cypher, Cypher azdırma.
Vent var.
Ya.
Cypher niye A'ya kurulmadın desene İbo.
Ha gel gel ha sen niye bu el A'ya kur? Tamam hallettim ya, gerek yok.
Lavuk affetmiyor ki.
Olsun bizi duymasa da lavuk demeyelim ya.
İbo desene, Raze alıp nasıl bir vurdun?
Nasıl Raze'de bir vurdu? Sen daha ne oynadın benim karşımda?
Ya ne yapayım ben, site mı açayım?
Ya tamam da sağa sola yatabilirsin. Sen çok pik atıyorsun. Ondan ölüyorsun.
Neyse harbiden kanka, gerek yok bir katmana, tamam.
Tamam.
Ya zaten savunmadayız. Saldırıda her türlü.
Savunma aynen saldırıda uçarsın da. Mit var, mit var beyler. Ekolar bak satmayın. Satmayın.
Ben ufak bir... Ya tepki veremedim. 120 vurdum.
Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
Kutunun arkasında, kutunun arkasında desene İbo, kutunun arkasında.
Ölür ölür. Q at, Q, Q.
Aga siz çok korkaksınız ya.
Siz korkuyorsunuz bu arada. Q atsan ölecek adam zaten.
Ben senin sesinden duymuyorum ki adamı.
Bir kill'in var, ikinci kill'in olacaktı.
Sen şeydesin değil mi, Observer'da? İzler misin? Ben aç kapı olduğuna inanıyorum. Öyle bir söyleyeyim dedim.
Bakarım tabii ki.
Bir anda çünkü overpick atmaya başladı. Normalde böyle oynamıyordu. İstersen bir bakabilirsin.
Gösterme kulağa. Kaç kaç kaç, gösterme, kaç kaç. Bak geliyor, kaç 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 kaç.
Tamam Gelmiyor.
koş, koş.
Abi iki oluyor, böyle bir pozisyonda vuramıyorum dedi.
Dur dur, bağırma bağırma.
Geldi geldi, benden geldi.
Cypher bir şey yapsana lan.
Cypher bir şey yapsana, sen nasıl tutuyorsun bu sayıda? Ey otoban yaptılar. Sen at bence.
Tamam.
Gördün. Reis.
Sana smoke atacağım.
Sana smoke attım.
Beklesene öyle. Öyle bekle. Ben vuracağım şeyi. Reis'i vuracağım. Ölmemen gerekiyor ama senin ölmemen gerekiyor.
Seçil at, seçil at desene, seçil at desene.
Seçil seçil seçil.
Seçil seçil.
Kanka neye atayım
seçil? Seçil Q.
At havaya attı, havaya attı.
Al kaç, al kaç. Bomba bizde.
Nasıl vuruyor?
İzleyin de benden öğrenin bir şeyler desene.
İzleyin de öğrenin benden.
Geldiler
abi, geldiler.
Helal sana.
Neye giriyorlar?
Girer otoban.
<laughs> Otoban diyor.
Birini vurdum.
Çok iyisin.
Flankliyor. Heaven'a dikkat et. Flankliyor olabilir.
Oğlum ne kadar kolay ya bu platlar desene.
Platlar ne kadar kolay lan. Ben dönüyorum. Helal.
Sen plat değil misin? Platlar
Sen plat değil misin harbiden?
Ben bir aydır oynuyorum de.
Ben bir aydır oynuyorum ya. Bir ayda plat oldum işte.
Bir ayda.
Ha ben normalde benim 3000 4000 saat CS var.
Ben sezmiştim bir kariyer olduğuna dair ya.
İbo desene CS'de global stack'tım diye.
CS'de global stack'tayım. 5000 saat de PUBG var.
Zaten global son rank yani.
Aga desene İbo, siz ne zamandır platsınız? Niye çıkamıyorsunuz buradan?
siz ne zamandır platsınız?
Valla ben son bir yıldır maalesef.
Ben yeni oldum ya.
Bir yıl.
Maalesef.
Ne zamandır oynuyorsun desene be.
Ne zamandır oynuyorsun?
Son kaç işte çıkışının 6. ayından beri.
Wolf Team'e geçme vakti gelmişti.
yani 4,5 yıldır sen Wolf Team oyna.
Yok. Wolf Team kafayı kullananlara göre değil ya.
CombatRy Wolf Team'den geçti desene İbo.
CombatRy Wolf Team'den geçmişti.
Neyi değiştirir? Aşırı detaylı bir oyun değil ki. Özellikle taktiksel gerektirir.
Adam Radiant oldu ama.
Mal o zaman Mal o zaman Desene CombatRy.
tamam.
O zaman Combat mal mı yani?
Hayır.
Öyle dedin sen.
Yok, adamın eğimi iyi. Oyun bilgisini de oyunda geliştirdi. Onu ne yapacağız?
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice be.
Beyler beni konuşturuyorsunuz. Zaten bir ben vuruyorum.
Kendi immo sanki.
Ananı avradını. Ya bu nasıl bir adam ya?
Hile var diye. Ya yürü git.
Bir daha gelecek. Dönme sesi yaptı, bir daha gelecek. Ondan geriye sayıyorum.
Yakala.
Bak hareketlere bak.
Silahını falan sallıyor bir de ya.
Cypher oyalayacak, ipten gelecek Princess. Bıçak yeme. Bak arkanda.
Bak geldi.
Gulyabani ya.
3 double pick gel. 3.
Ya bu ne bu?
Hile oğlum çocuk hile. Hile değilse ben bu oyunu bugün siliyorum kanka. O kadar diyeyim sana. Aç kapa bu çocuk, inanmıyorsunuz bana.
Soru işareti atıyor.
Soru işareti atıyorlar. Ez yazsanıza beyler siz de.
Niye yazayım ki?
Biz yazmayız ya. Sen yazabilirsin.
Sen kavga çıkarmaya çalışıyorsun ya.
Hayır oğlum, takım değil miyiz? Onlar da hani size kötü diyordu bu arada.
Yo çok da umurumda yani. Ben duymadım.
Bunlar nasıl plat diyorlardı. Öldü Evan.
Spike yerleştirildi.
Bu ne ya?
Bela mı atacak?
Hayır 3 vurdu.
Pardon beyler. Takıma yazacaktım.
Bunlardan özür dileyim de.
6 saniye içinde gelirse hile. 5, 4, 3, 2, 1 gelmedi.
Hayır yerin izle.
Senin canın full, sen önden koşsana desene.
Senin canın full önden koşsana. Sen niye beni bekliyorsun ki?
Bak bak Kaya'yı nasıl baitliyor kili uğruna.
Kanka ya bıraksın gitsin kanka, ne hile adam ya. <laughs> Şey, yani şu oyunu boş oynamadık yıllarca.
Sakin sakin arkadaşlar, 2-3
Yo ben yo şey benim şey tepkilerim öylesine ya, şey sinirli falan değilim yani, yanlış anlıyorsan şey, kusura bakma.
Ben hiç yanlış anlamıyorum. Ben şeye üzüldüm. Yani sonuçta biz de video işleri yapıyoruz hani biz.
Evet o yüzden ben de zaten şey yapıyorum.
Cenk de ben de siz ne kadar mutlu olursanız, ne kadar eğlenirseniz o kadar mutlu oluruz, o yüzden. Hani şey stres oluyorsanız diye üzülüyorum sadece. Yoksa
yok, stres değil de böyle bir etkinliğe katılıyoruz. Ben ilk defa geldim. Geldiğimde karşılaştığım şeyler hoş değil yani.
Girin siz sayda girin, sayda koşun.
Gir abi, gir yardır.
Biri vente koşun lan, vente desene.
Biri
Omen'dan TP atsana. Omen'a söylesene TP atsın.
Omen.
Bekle bir şey deneyeceğim.
Omen koş koş.
Ulti at, ulti at dayı bu. Ulti atsın.
Ulti.
Attım
Bir tane daha var. Vent.
Belki bir tane.
Son oyuncu.
Random soruyorsan desene ama ya.
Mevzu one tap değil, hani adam böyle bir yüksek elo pick veya hani böyle bir aim fight falan atmıyor. Adam direkt aç kapa trigger, hiç şey yapmıyor, uğraşmıyor.
Ben onu geçtim. Bana herkes one tap atıyor bu maçta ya. Hani 4 kilo olan adam da atıyor. 32 kilo olan adam da atıyor.
Olur olur öyle.
Nereye çıksam HS yiyorum.
Şanssız maçlar olabilir ya.
Aga takımı toplasak ben ediyor mu lan? Hesaplayayım.
Evet ediyor.
Ediyormuş ya. O kadar da olmasın zaten yani.
Bir gün Begon bir tarafına patlar ama hayırlısı ya.
Aldı beni. Gel, yanıma gelin, yanıma gelin. Ya, reis.
Oğlum adamın nerede olduğunu bilmiyoruz. Kendine gel ya.
Main'de.
Gelin bunu bıçaklayalım beyler. Aha.
Side'mış.
Oy.
City bekliyordum ya.
Güzeldi.
Kral çok toksiksin ya.
Arkadaşlar elinize sağlık. Teşekkür ederim hepinize katıldığınız için. Bu arkadaşın da kusuruna bakmayın. Herhalde sıkıntı çıkarmış biraz ama.
Abi iyi toksik diyor ya.
Aga bir şey soracağım. Sütlaç severim. Rankın ne senin?
Plat.
400 saatlik CS kariyeri varmış abi.
Bir de global sect falan diyor ya.
Ne sorun yaşadınız bu adamla?
Abi özellikle kışkırtıyor.
Bu adam bir şey soracağım. Smurf'sün değil mi?
Smurf değilim ya.
Ya biraz smurflük var bence, yalan yapıyorsun şu an.
Smurf değilim ya. Ben bir aydır oynuyorum zaten Valorant'ı. Bir ayda plat oldum. Ya ben çok iyiyim ya. Ya 9 kişiye kötü demek istemiyorum ama ya ben iyiyim.
Şimdi
Ben araya sızdığını düşünüyorum. Plat olduğunu düşünmüyorum arkadaşım.
Ben de ya.
Ben direkt hile olduğunu söyleyeyim ya.
Abi. Yok hile değil, hile değil. Hile olmadı.
Abi ben nasıl hile oluyor?
Ben söyleyeyim.
Ya hile olsa oynatmazdı size öyle
Yo hayır, şahsi yorum oynatmadı zaten.
Daha da oynatmazdı öyle söyleyeyim. Aşırı bariz eder değil.
Oyundayken söyledi yani platlar bu kadar kolay mı vesaire dedi. Bize onu sorduğumuzda plat mısın dediğimizde.
Ben hepinizden Sütlaç Severim'in adına özür dilerim öncelikle.
Estağfurullah.
Ya en azından burada hani vakit geçirmiş olduk. Bu videoyu da iptal edelim. Böyle sorunlar yaşadıysanız bu videoyu paylaşmak yakışmaz bize.
Hayır hayır.
O kadar boşa mı vurdum ya?
Yok abi.
Emeğin boşa gitmesin.
Adam hala...
Cevaba bakar mısın ya?
hani video başlığı şey olur. Toksiklere karşı deney yapıldı.
Harbiden terbiyesizlik bu arada.
Bir cevabı gördünüz mü? Boşa mı vurdum bu kadar?
Ben moderatörümle de konuşacağım bu adamı nasıl getirdiğine dair.
mesela
Arkadaşlar Sütlaç Severim herkesi bilerek kışkırttı. Sütlaç Severim oynamıyordu. Oynayan kişi bendim. Seslendiren Sütlaç Severim'di. O yüzden oğlum kendimi kötü hissettim lan böyle bir içerik.
Vay
Özür dilerim arkadaşlar. Vallahi amacım sizi kırmak değildi. Platlar vs platlar.
Nerede?
Abi ama... gözünü Ayso da sendin değil mi?
Evet Ayso bendim. Biz normalde bu konsepte bu kadar toksiklik olmuyordu. Ama şimdi o kadar böyle nazik davrandınız ki ben İbo'ya biraz daha toksikle biraz daha toksikle diye şeyler arkadan feedbackler vermek zorunda kaldım. Biz TeamSpeak'te arkadan konuşuyorduk. Ben İbo'ya diyordum ki şunu desene. Bu arada doğru yaptığınız şeyler varsa da yalandan hani kötü yapıyormuşsunuz gibi söyledim. Yani kusura bakmayın, bilerek hani üstünüze götürdüm. Dezer özellikle sen hani sen çok sinirlendin sanırım.
Abi oynatmadı ki beni, çok konuştu, çok sinirlendi zaten.
Ya bak,
Elim ayağım titriyor. Hayır videodayız diye ben bir şey demek istemiyorum. Normalde gelse karşıma hiç böyle nazik olmam yani, onu söyleyeyim.
Ben de aynı, ben de bana bir kayıyor oyunda adam bir şey demek istemiyorum ama yani.
Ben sezdim zaten bu arada ya, dedim hani hiçbir şey yok, bir anda
Abi
ben dedim, Bir şey var hani burada, bir kahpelik var burada, dedim ne oluyor?
başlıyor. Aynen, direkt sezdim yani.
Abi hakkınızı helal edin.
Bile şey yaptım.
Hepiniz hakkınızı helal edin. Bu videoyu yayınlamamda bir sakınca var mı bu arada?
Abi gayet
kesinlikle yok abi, eline sağlık.
Şimdi
ISO oynarken ki takıma da hakkınızı helal edin. Havuçlar, Haylo, Nervous. Vallahi kusura bakmayın. Siz zaten çok idare ettiniz bizi. Aslında teknik olarak ben de duyuyordum sizi. O yüzden
helal olsun abi.
Üzerine alınma bu arada ya.
Yo sorun yok ya. Vallahi çok teşekkür ederim.